Benim de gelecek birisi var mı botla? Yok. Gelmez o balık abi. Ha ha. Ha? Ha. Ha gel. Gel hadi gel. Ha kepçe. Kepçeyi alayım.
Hasan bota binecekmiş. Bota balık çekmeye gidiyor.
Bir dakika abi. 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 Büyük balık. Var var. Bak bunlara da dolandırdı. Onlar da şey yapıyor, oynar. Ah. Bir dakika bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Bir dakika. Dur dur ben geleceğim. Ha, onun abi bir tane şeyini indirsene. Şöyle. Aha. Bir tane daha indir hatta. Yeter mi o bize? Yeter, dur. Tamam abi. Abimin eline versen. Ha, ben de şey yap.
Son anda.
Vallahi. Bir dakika.
Sen arkanı tutmayacağım ben.
Ha. Ha. Bir dakika. Ha. Abi sen. Sen.
Abi
Şey yap.
bir dakika bakalım açık mı?
Ha dur, zorlaştırmayalım. Gidem de ilk önce bir.
Ben yavaş yavaş çekeyim mi?
Yavaş yavaş. Çok zorlamadan.
Bir şey yapma.
Tamam dola dola. İleride açalım biraz. Tamam. Evet. Biraz daha üst, en üstünü aç. Esnek yerini.
Salayım mı?
Kapat. Tamam. Orası nasıl oldu şimdi? Bir tık daha. Hah, tamam. İleri doğru gidiyor mu? Nereye gidiyor?
Bu tarafı karşıya.
Oraya mı gidiyor? Tamam. Dur. Yavaş.
Bayağı.
Hah. Hah, tamam.
Ben fren çekmeyeceğim dedim ama.
Yok yok, ben şey yapayım. Yaklaşınca zaten çok şey yapmadan. Balık nereye götürmüş baksana. Oraya hiç alakamız yoktu normalde. Sen birazdan kepçeyi alırsın. Balığa yaklaşınca. Nerede? Yaklaştık mı? Dur. Evet. Ha.
Benim.
Bir dakika.
Ha dur.
Dur.
Oltalar var burada.
Tamam sıkıntı değil. Sen kal, çek.
Boş.
Boşta mı?
Sanki boşta gibi.
Ha.
Dur.
Çektir, çektir. Çektir. Bir dakika. Ha. Şunun üstünden altından geçir.
Üstünden mi altından mı?
Üstünden ve altından. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi şuradan geçir. Şuradan. Şuradan ucunu.
Ucunu vereceğim.
Heh, tamam.
Sarıyor.
Evet, sar.
Bu tarafa kaldı. Sence var mı abi?
Var var.
Var evet.
Var diye. Dur, gerdirme.
Bayağı yorgun. Baksana gidiyor.
Evet. Değil mi? Şunu tutsana, biraz daha yaklaşalım sana. Biraz daha o tarafa. Vurduruyor mu? Sen şey yapma, esneme.
Geldikçe sarıyorum ama.
Geldikçe sen ağzını hiç zorlamayalım. Bak gördün mü, balık oraya doğru kaçıyor bu sefer.
Oo, çok nerelere getirdi bizi balık değil mi?
Bayağı iyi gidiyor. Baksana o tarafta nereye geldi?
Evet. Evet.
Sikim göremiyorum ben şu an.
Biraz daha dola. Biraz daha. Tamam, yavaş. Tamam abi. Şimdi oltamı. Heh. Suyunu biliyoruz. Şimdi böyle olunca şey gibi oluyor. Çok iyi balık. Balık çok iyi. İnşallah. Görüyor musun?
Veya işte.
Evet.
Bildiğin gidiyor yani.
Evet, şu anda gidiyor balık. Vay anam vay.
Ne yapacağız bunu?
Allah. Görüyorsun.
Nereden çekeceğiz? Yukarıdan mı? Şu an kamera gözükmüyor. Kapalı görünüyor.
Ha, gözüküyor.
Gözükmüyor. Gözüküyor mu?
Hı.
Ver abi sen bana.
Kamera sana takalım. Biraz çekelim bari.
Mehmet abi bunu şimdi çekmemiz için biz yaklaşamıyoruz yani buna.
Oo.
Bu bizi götürüyor. Baksana.
Oo.
Dur bir dakika. Sen bir önce şeyi kapat ağzını. Bu şekilde çekeceğiz artık.
O tarafa doğru gidelim. Ben o tarafa doğru gidelim. Sen ben balığa doğru. Onu sen düzeltebilirsen düzeltmeye çalış.
Makarnanın içine almış abi bunu ya. Açacak ama dur. Heh.
Güzel. Heh.
Şimdi oldu abi. Şu tarafı açtım. Bir de bu tarafta yalnız. Oraya topladık mı? Oo. Şu makara sarmasın yeter ki. Önemli olan o. Sarmazsa toplarız biz bunu. Oo, tamam abi.
Hadi dol.
Sarıyorum abi.
Bir dakika.
Ters mi sarıyor?
Hadi sar. Biraz daha kalamayı kapatalım. Heh, tamam.
Nerede bu abi? Oo, yine gitmiş.
Oraya.
Yine sardı bu.
Şunu.
Mehmet abi. Şunu toparlayayım bir.
Niye sarıyor bu?
Şurayı açmamış, bir daha sarmış.
Ha tamam. Şimdi dola.
Şimdi sarıyorum. Biraz eline tutarsan. Tamam.
Nereye doğru? Oraya doğru.
Nerede bu?
Ha. Buraya doğru gitsen. Bunu kenara çekmek mümkün değil, değil mi?
Abi imkansız. Burada bile çok zor yani. Nasıl olacak?
Çekeceğiz.
İnşallah olur.
İnşallah çekeceğiz. Kalamayı biraz.
Baksana tam <laughs> nereden nereye geldi.
Çekeceğiz inşallah. Çok güzel oldu. Biraz kaldırsan. Lütfen çarpı. Sakın eğdirme.
Ben yaklaştıkça sarıyorum abi sana.
Ha, yorulacaklar.
Görebiliyor musun abi?
Bu ikisinden beri. Ama iyi iş yaptı ha.
Toparla. Şu an yok abi. Mehmet abi burada. Kepçeyi alayım mı? Mehmet abi burada.
Şu kepçeyi yalnız aşağı doğru batır. Kepçede bir şans olur. Orayı ileri doğru değil, aşağı doğru.
Şöyle.
Ha, öyle batır. Otur bence, ayağa kalkma.
Tamam. Şunu biraz kayıtlı.
Bu sefer şey yapma.
Gördüm abi. Oo.
Balığı.
Gelsin.
Burada kalamaz.
Evet abi.
Buna bak. Ya bu balık çok ağır ya.
Bayağı onun üzerinde gibi görünüyor.
He?
Onun üzerinde gibi görünüyor.
Sen şunu bana ver. Bismillahirrahmanirrahim. Ama bak sakın ileri doğru yapma onu. Dip dipten al. Ben buraya kadar getireceğim.
Yukarıdan aşağıdan yukarı ben.
Ha, ben aynen. Bu rekorum olabilir benim ya. Seninle beraber <laughs> yaşadığımız. Haydi be. Hayır ya, çok şey balık mücadeleci ya.
Bayağı kuvvetli.
Bayağı kuvvetli, yukarı çıkmıyor. Ben daha böyle bir şey yaşamadım ya.
Yorulsun abi aşağı. Yorulmuyor. Yorulacak yani.
Oo. Bismillah. Bak. Bu balık.
Hala çekiyor.
Vallahi.
Alamayı sen
Kalamayı çekemiyorum ki balığı. Çok büyük. Dolanmasını elimle tutuyorum.
diyor bu.
Yine gidiyor. Şunu tutsana sen beni. Oraya doğru gidelim yine. Balığın üstüne doğru gidelim.
Gel abi. Getir abi.
Sen çek, o öyle şey yapsın. Götüremiyoruz ya.
Bunu bir kenara çekebilsek aslında.
Mümkün değil. Biz burada bile çekemiyorsak kenarda asla. Kenarda bu balık delirir. Ben 10 kiloluk balıkları çektim mesela, bu daha bambaşka. Değil.
Dur bakalım arkasına gidelim şu tarafa doğru. Akıntıya doğru. O bizi
Nereye götürürse oraya gidiyor.
nereye götürecek bakalım.
Önüne kadar geldi. Ben doğru
Dur. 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 Bu tarafına doğru gidelim bakalım. Heh.
Çekiyor mu?
Heh, ver bakalım. Bismillah. Evet.
Oo. Çok kuvvetli. Bayağı iyi. Biraz daha getirsen abi alacağım onu.
Orada bir şey var bak takılı.
Evet. Balık başı var herhalde bir tane.
Tut, tutsana. Oraya doğru gidelim biz. Tam orada bir şey var. Orada bir şey var.
Abi bir tane balık başı gördüm ben sadece.
Evet bir şey var.
Hı.
Ya dalga da geldi ya. Dalga olmasa sabit orada durabilsek bizi sanki dalga götürüyor. Arkasına doğru gidelim de. Dur. Bayağı arkasına gidelim. Orada bir yere takılmış bu bence.
Abi bir tane balık gördüm, bir tane balık başı gördüm.
Değil mi? Balık başı gibi bir şey var.
Aynen. Sadece balık başı gördüm. Bir tane çift balık geldi benim çok ayrıldı mı acaba? Nasıl oldu?
Çift balık gelemez çünkü şey tekinde var.
Tek alacağım ben.
Heh, dur. Tamam.
Biraz daha çeksen abi bu tarafa doğru.
Hadi. Bir kere de alalım bunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz yapalım.
Tamam. Aldım be. Vallahi helal olsun ya.
Evet. <laughs> Çak abi.
Allah. <laughs> Süper vallahi bir kere de aldın ya.
Bravo.
<laughs>
Aynen öyle.
Vallahi helal olsun ya. Güzel bir şey oldu, atraksiyon oldu vallahi.
Evet. Sayende bu heyecanı yaşamış olduk.
<laughs> Harika oldu ya.
Vallahi bak.
Gördüğümüz neydi abi?
Ha? Poşetmiş ya.
Poşet miymiş?
Ha.
Ha.
Poşetmiş. Vallahi bir kere de aldın ha.
<laughs>
Helal olsun. Normalde geçen buna yakın bir balığı 3-4 seferde zor alındıydı.
Evet.
Nasıl zıplıyor? Bir kere daha almak çok önemli.
Ama yüzeye güzel çıkardı. Yüzeye çıkarınca alttan çok rahat oldu yani.
Evet. <laughs> Değil mi?
Yüzeye rahat aynen.
Bir kere de almak çok önemli. Sen hızlı davrandın.
Tabii tabii.
Hızlıca kepçeyi kaldırdın.
Evet.
Balık nasıl atlıyor geçen gün? Kepçeye soktu. Bak ikisinde de kepçenin içinden fırladı çünkü hızlı davranamadı sanki. Ama bu iyi oldu ya. Bizi <laughs> kenarda bekle.
Güzel balık abi. Yani 10 kilonun üzerinde. Üzerinde.
Evet. Bizi götürdü ya.
Bayağı güzel.
<laughs> Zorla.
Bayağı da uğraştırdı. Baksana abi sen nerelere geldin?
Değil mi? Tanerlere geldik ya. Vallahi bak. Biz bu balığı kenardan çekemezdik.
İmkansız.
Evet.
Yani hele bizim gibi öyle oltalar imkansız yani. Bu balığı çıkarmak.
Evet. Ya bu bile zor çekti ya. Vallahi.
Ya balığı iyice yoracaksın abi. Öyle getireceksin.
Biraz da yoruldu sanki yani artık.
Yoruldu artık tabii.
Bayağı bir şey yaptı. Baksana hal kalmadı, çırpınamıyor balık. Allah. Biz de yorulduk ama. <laughs>
Çekebilirim mi? Ben çekebilirsem çekeyim.
Ha, ben çekeyim artık ya.
Hiç çekmedim ama. Yorulduysan.
Yok yok. Bunun yorgunluğu yok artık. Ben bunu tek başıma yine çekemezdim ya.
Zor abi aynen.
Zor değil yani, mümkün değil ya. Çok neler yaşadık. Olta karıştı, bir şeyler oldu yani.
Tabii tabii.
<laughs> Her şey oldu ya. Avda.
Bir kalama da biraz bizi şey yaptı.
Evet. Yakalama hızlı açmışım ben. Çok hızlı gidince
Aynen. Çok hızlı açıldı. Bir de balık çok gezdirdi.
çok gezdirdi.
Şimdi bunun üzerine bir çay gider artık.
Bunun üzerine bir çay gider valla.
Çayımız hazır.
<laughs>
<laughs> Kuzu geliyor kuzu.
Ya çok zorladı çok. Ha? Ya onlar bilmiyorum, bir bakarız rüzgarda mı ötüyor. Bunu salmış. Ha, yok bu onlarla hiç alakası yoktu.
Şurada şey var.
Bir bakalım. Dur.
Nereden geçiyoruz şimdi? Abi usta kendini usta. Biraz daha yana. Ben şunu alayım abi. He dur balık var burada.
Burada sicillerde.
Tamam. Bir dakika.
Şimdi sana şey verecek. Onu da yapmaya gerek yok dedi o.
Yani hayır, eline mi çek veremem size.
Yok şey, şunu bir verelim de.
Ha, anladım. Önce şeyi balığı vereceğiz size. Oltayı da alın. Ama balık şey, balık olta da abi.
Ha, balık oltada değil mi? Sen bizi çek abi oradan. Yalnız oradan gidelim.
Düşersin.
Dur dur dur. Oraya gidelim abi.
Maşallah.
Burası şey keskin abi şeyler.
Şeyler, şeyi keser. Botu keser.
Şu geldiğimiz yerden gidelim.
At önce şey.
Heh, tamam.
Sen de şu ip de var. Bu ip mi?
Yok arkada da yapar da çekerler zaten, tutarlar biz şimdi. Tamam.
İnşallah o ne ya?
Poşet. Şey dikkat edin.
Abi şu balıkla beraber neler almışız biz.
Dayı alalım lan.
Ha, üstünde bir de takım varmış.
Hazır mısın hocam? Hocam hazır mısın?
Hazırız abi. Okun gari.
Başka takım varmış.
Takım var mı?
Ha, zere bir yere takıldı. O takımı da getirmişiz biz.
Ama senin ortağa da şey atıyor.
Abi bu da gelmiş.
Acaba onlardan takıldı.
Ya onları da artık salarız şimdi.
Gel abi.
Dur.
İpi aldı, ipi bırakma.
Ağzın nerede daha bu?
Sizin ortam mı?
Şu tarafını ver istersen.
Aynen abi. Ver şu kestireyim de.
Ha.
Heh. İpi al abi.
Tam oraya bırak abi.
Öyle değil mi?
Ha, oraya bırak.
Şurada bir olta şey var. O senin mi?
Bu misina kimin?
Şu senin mi?
Enişte.
Şurada bak.
Onu evet.
Ha, bu boştaymış.
O boşta ha.
Hayır ben
Nereden?
Bu senin. Kapat bak.
Hı hı.
Şunu biz balık al sen şunu. Poşetmiş.
Mehmet onlar öptüler. Baştaki
O da olabilir abi. Bak.
sol baştaki.
Ha, takım takılmış da ona.
Abi var onda da.
Yok ya şeyden ya. İşte onu da getirdik. O bizi çok ağırlaştırdı.
Abi valla şey acar çekti. Döndü.
Döndü mü?
Döndü ha. Acar sardı vallahi en baştaki.
Ben bir daha bakalım.
Şu mu sardı?
Ha o sardı abi.
Ha, onda da balık var o zaman. Bilmiyorum ki. İyi ya, hayırlısı olsun artık.
Beraber.
Evet. Rast gelsin. İnşallah daha büyükleri gelir.
Bağladım. Şuraya. Şimdi balık önde kaldı. Anam. Of. Dur, sağ ol. Sakin ol, sakin ol. Yani benim bu balığı çekerken zannettim ki hayatımdaki en büyük balık bu olacak. Yani öyle böyle kafa atmıyor, öyle böyle vurmuyor. Misinayı kopartacak zannettim yani. Bak ip, bildiğiniz şerit ip. Araba çeker. Oh, oh. Oh. Dur, hayır. Geri doğru.